Elazığ, Erzincan, Erzurum, Eskişehir, Gümüşhane, Giresun, Gaziantep, Hatay, Iğdır, İstanbul, Siirt, Sivas, Tekirdağ, Tokat, Trabzon, Uşak, Van, Yalova, Zonguldak ve Elazığ.
seksen bir ili gezdim dolaştım. Zaman oldu çok şöhrete ulaştım. Çok yerlerde çok işlere karıştım. Vatanın elleri çok güzel ama Gakkoşlar diyarı Elazığ başka. Vatanımızın Doğu Anadolu bölgesinin tartışmasız vatanın bekçisi Elazığ'a hoş geldiniz. Bugün burada ihmal etmiş olduğumuz boksun diyarı Elazığ'da olmaktan çok mutluyuz. Boks camiası olarak sporcu, antrenör, kulüp temsilcileriyle birlikte yaklaşık sekiz yüz kişi buradayız. sekiz yüz kişiyi ağırlamak çok kolay değil. Hele pandemi döneminde hiç kolay değil. Dolayısıyla bizi, sporcularımızı burada ağırlayan Elazığ'ımızın en üst düzey bürokratından en alttaki memuruna kadar olan bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Bu güzel salonda, bu güzel salonumuzu tahsis eden başta rektör bey olmak üzere arkadaşlarına, yardımcılarına, bütün dostlarına selamlarımı ve saygılarımı iletiyorum.
Ahmet Uygur, yirmi beş yıldır ben boksun içinde olan birisi olarak söylüyorum. Gerçekten boksa uzun zaman antrenör olarak hizmet etmiş, çok sporcu yetiştirmiş. Bugün de Türkiye'de Elazığlı olup boks antrenörlüğü yapanların hepsinde emeği olan birisi.
Kafa yukarıda kırmızı. Kafanı tutma. Kafa yukarıda. Hadi. Bir, iki, bir, iki. İşte bu. Hadi çık oradan. Çık. Çık. Çık.